Eğer ki Kur'an-ı Kerim okumaya gidiyorsa, hafızlığa gidiyorsa normal okul derslerinde daha başarılı olur. Bu birincisi. 3 düzine ve 2 destenin toplamı kaç yapar?
Hocam 3 düzin 2 destenin toplamı hocam 4. Bir saniye hocam 2.
Düzine diyorum. Bir düzine de
Hocam 2,5.
Bir düzine de 10 tane var.
bir düzine kaç?
10, 20.
Hocam bir düzine de 10 tane. Hocam
Bak düzine başka, deste başka.
Hocam tekrar sorar mısınız soruyu?
Deste.
deste.
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Sorumuz tekrar şöyle. 3 düzine ve 2 deste. Bunların toplamı kaç yapar? Evet.
54.
Bir saniye.
Hocam 50.
Sen biraz önce basmıştın zaten. Diğer yarışmacılardan cevap var mı?
58.
Şimdi ikisinin arasını bulacağız bakalım. Evet.
57.
Acele etme. Acele etme. Bitmedi soru.
6 6 bastı hocam, sonra bu bastı hocam, ben şöyle tuttum elimi.
Basma, basma. Şansını kaybedeyim istiyor yani. 3 düzine, 2 deste. Bunların toplamı. Evet.
57.
Hocam soruyu tekrar, hocam tekrar sorar mısınız?
Söylemişti zaten.
Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
Ama ben şimdi bir saniye. Ben yanlış diyeceğim ondan sonra. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Tekrar hepiniz için geçerli. Soruyu ben şimdi ipucu veriyorum. Bir saniye.
50.
Verirken siz basabilirsiniz. Yani cevap verecekseniz basabilirsiniz. Bir düzine kaç?
18.
12.
18.
3 tane kaç yaptı?
2,5. 130. Hocam 4, hocam 4.
Deste 10. Bir saniye.
50. 2,5. Hocam 4.
Evet.
Hocam 4. Hocam 4.
Basabilirsiniz.
54.
<laughs> Biraz önce 54 demiştim zaten, biz kabul etmemiştik.
Hocam tekrar sorar mısınız? Hocam tekrar sorar mısınız?
Şimdi yanlış diyeceğim, ondan sonra basacaksınız. Elini aşağıya al. Yanlış. Şimdi basabilirsiniz. Evet.
Hocam 55.
Evet. Evet Ahmet söyle.
46. Zaten başka sayı kalmadı ki.
12. 3 tane 12 ne yaptı?
Hocam tekrar sorar mısınız?
666.
Sen basma, basmayacaksın.
6 666.
Ahmet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.